Selamun aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Rıdvan Aydemir, Apostate Prophet diye bir şahıs. Bu şahısla ilgili birkaç videom var kanalımda. Ee, İngilizce kanalımda da bu şahısla ilgili bazı videolar yaptım. Bu şahısı Allah'ın izniyle her zaman rezil edeceğim. Ben onu rezil etmekten bıktım. Kendisi rezil olmaktan bıkmadı. Yine bir tane e, videosuna denk geldim. Türkçe bir video yapmış. Allah Yalanı diye. Ufak ufak videoları göstereceğim. Bakalım ne demiş. Ona da bir cevaplarımızı gösterelim, söyleyelim.
İslam dini bize Müslümanların, Yahudilerin ve Hristiyanların Allah'a inandığını öğretir. Hristiyanların ve Yahudilerin sonradan dinlerine küfür kattıklarını ve yoldan saptıklarını söyler. Kur'an onlara Muhammed'i ve Kur'an'ı reddettikleri için lanet eder. Onların cehenneme gideceğini söyler.
Evet, doğru söylüyorsun. Bunlar kitapları tahrif etmişlerdir. Ve ayrıca e, yanlış söylediğin konu ise Kur'an insanlara lanet etmez. Çünkü Kur'an bütün insanlığa gelmiş bir kitaptır. E, sadece Rabbimiz lanet eder ve bazen bazı ayetlerde okuduğumuz gibi melekler de lanet eder. Şimdi zaten birazdan ayeti gösterdiğim zaman anlayacaksın. İkincisi, evet, e, şu anda bilinen altmış altı tane İncil var. otuz dokuzu eski olmak üzere, yirmi yedisi de Yeni Testament olmak üzere altmış altı tane var. Ve ayrıca kendisinin de çok iyi bildiği bir bilgi. Şu anda Hristiyanların inandığı üç tane tanrı var. Bakın tanrı diyorum, Allah demiyorum. Üç tane tanrıları var. Birincisi normal tanrı, kimse artık onu ne diye kabul ediyorlarsa. İkincisi Hazreti İsa. Üçüncüsü de kutsal ruh. Yahudilerin aynı şekilde araştırma yaptım. Kaç tane kitaplar olduğunu bilmiyorum. Zaten Yahudiler de eski testamentleri otuz dokuz tanesini kabul ediyorlar. Ondan sonrası çok daha fazlası var. Hatta size belki bir video vardı. Onun linkini bulabilirsem açıklamalar kısmına koyacağım. İngilizce bir link. Seyredebilirsiniz. Yüzlerce binlerce e, Yahudi kitapları olduğu söyleniyor. Şimdi bunlar tahrif etmişler mi? Kesinlikle etmişlerdir. Yani bundan daha artık bundan daha iyi bir delil olabilir mi? Olamaz. Ama biz yine de Kur'an ayetleri verelim bakalım. Şimdi Maide suresi on iki on üçüncü ayetleri bir okuyalım bakalım. Değiştirmişler mi, değiştirmemişler mi? Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun Allah İsrailoğullarından sağlam söz almıştı. Onlardan on iki temsilci başkan seçmiştik. Allah şöyle demişti. Sizinle beraberim. Andolsun eğer namazı kılar, zekatı verir ve elçilerime inanır, onları desteklerseniz, fakirlere gönülde yardımda bulunarak Allah'a güzel bir borç verirseniz, elbette sizi, sizin kötülüklerinizi örterim ve andolsun sizi içinden ırmaklar akan cennetlere koyarım. Ama bundan sonra sizden kim inkar ederse mutlaka o dümdüz yoldan sapmıştır.
İşte verdikleri sözlerini bozmaları sebebiyledir ki onları lanetledik. Kalplerini de kaskatı kıldık. Kelimeleri yerlerinden kaydırarak tahrif edip değiştiriyorlar. Akıllarından çıkarmamaları istenen şeylerden önemli bir kısmını da unuttular. Ey Muhammed! İçlerinden pek azı hariç onların daima bir hainliğini görüyorsun. Yine de sen onlara affet ve aldırış etme. Çünkü Allah iyilik yapanları sever. Gördün mü bak, Rabbimiz lanet ediyor. Elçisine ne ne diyor? Sen onlara yine de lanet etme, onlara iyi davran diyor. O zaman lanet işini sadece Rabbimiz yapar. Kur'an e, kimseye lanet etmez, e, Peygamberimiz de kimseye lanet etmez. Çünkü elçinin görevi sadece sana Kur'an'ı getirmektir. Sen inanırsın, inanmazsın, o ayrı bir mesele.
Allah kendisini ne kadar en merhametli olarak tanıtsa da pek sabırlı bir yaratıcı değil. İnsanlar gönülden kendi dinlerine inansalar da Muhammed'i reddettikleri için onları sonsuza dek cayır cayır yakar.
Cayır cayır e, yakacaktır tabii. Zaten okuduk bak ayeti. Ne dedi? Siz ayetleri tahrif ediyorsunuz. İnsanlara yalan söylüyorsunuz. Bize verdiğiniz sözleri de tutmadınız. Halbuki Rabbim ne demişti? Ben sizi destekleyecektim demişti. E, ama dinlemedikleri için yakacak. Çünkü Rabbimin yarattığı bir dünyada yaşıyorsun ve onun kanunlarıyla yaşamak zorundasın. Ben o kanunları dinlemiyorum diyemezsin. Ayrıca Rabbimizin merhametli olup olmadığına gelince aslında işte e, beynin e, idrak edebilseydi şu anda senin nefes alman, şu anda yaşaman sadece senin değil, bütün Allah'ı inkar eden insanların sadece şu anla değil, bin dört yüz sene önceki gelen Kur'an'dan itibaren bu yana o kadar insanlar var ve bundan önceki bir sürü insanlar Kur'an'da yine belirtiliyor. Bunlar da Allah'ı inkar etmiş, şirke koşmuşlar. Bu kadar insan bu zamandan beri yaşayıp, o kadar insanın para kazanıp, bak bak Rabbimin sana nasıl bir kanalın var İngilizce, oradan bir sürü para kazanıyorsun. Burada Türkçe kanalından da bilmiyorum kazanıyor musun? Kazanıyorsundur. E, bu kadar para kazanmanı sana neden kısmet ediyor sence? Eğer zaten Rabbimin bu e, bağışlaması, merhameti sana vermiş olduğu süre olmasaydı sen şu anda böyle çıkıp video yapamazdın. Ha, bunu nasıl kanıtlayalım sana şimdi ayet verelim. Ayetimiz Nahl suresi altmış birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer Allah insanları zulümleri yüzünden hemen cezalandırsaydı yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Fakat onları belirli bir süreye kadar erteler, ecelleri geldiği zaman ise ne bir an geri kalabilirler ne de öne geçebilirler. Yani senin de sıran gelecek, hiç acele etme. Yine başka bir ayet. Kur'an'ı üç defa okudu diyorsun. Demek ki hiçbir şeyi anlamamışsın. Kehf suresi elli sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Eğer yaptıkları yüzünden onları dünyada cezaya çarptırsaydı, elbette azaplarını çarçabuk verirdi. Hayır, onlar için belirlenmiş bir gün vardır ki o gün gelince hiçbir kurtuluş çaresi bulamazlar. Şimdi kardeşlerim aslında bir video yaptım bu bunun videosu ile ilgili ama çok uzun sürdü. Şimdi bunu kısaltmak için çabuk geçiyorum.
Şimdi zaten videoya ekte koyacağım ama videonun diğer kısımlarında saçma sapan konuşuyor. İşte İngilizler God diyor, işte Almanlar Gott diyor, işte İspanyollar Dios diyor, İtalyanlar Dio diyor, Yunanistanlar Theos diyor, Araplar da Allah diyor. Hiçbiri bak benzemiyormuş. Allah hiçbirine benzemiyormuş. Yani şimdi bu adam aptal mıdır, nedir anlamıyorum. Yani ne diyecektik? Biz de mi God diyecektik? Zaten Allah'ın ismi Kur'an'da belirtiliyor. Videonun ileriki kısımlarında işte isimler veriyor. En son İlyas ismine geliyor. İşte İlyas diyor, e, benim tanrım Yahve demektir ama bu İlyas'ın diyor e, dolaşıyor diyor Türkiye'de bir tanıdığım var diyor. İlyas'ın haberi yok diyor. İşte neden haberi yokmuş? Çünkü Allah Yahve değilmiş. Yani Kur'an'da hiç belirtilmiyor diyor Yahve. E, Allah'ın ismi Yahve'dir. Hem Hristiyanlıkta Yahve'ymiş hem de şeyde Yahve'ymiş ama Müslümanlıkta hiç geçmiyormuş. Kur'an'da da hiç yokmuş. Şimdi bakalım Kur'an'da var mıymış yok muymuş? Kur'an ayetlerini size tek tek verelim videoyu uzatmamak için. Ondan sonra e, videomuzu tamamlayalım Allah'ın izniyle. Bu zaten bu şahıs rezil olmaktan bıkmayan bir şahıs. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. O yeryüzünde olanların hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onları yedi gök halinde düzenleyendir. O her şeyi hakkıyla bilendir. Şimdi bu surede, bu ayette o dediği iki tane o, o var. İşte Rabbimiz kendisini tanıtırken o derken huve demiştir. Huve kelimelerinde şimdi size bakın İngilizcesinden göstereceğim. Bak bakalım bu Yahve'ye huve benziyor mu benzemiyor mu? Şimdi kardeşlerim size hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü yedi sekiz tane ayet vereceğim. iki üç surede belirtilen. Hemen başlayalım. Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayet. Bakın o dediğimiz şeyler. Burada bakın size göstereceğim. Hem de sesini de duyacaksınız. Arapçasını da dinleteceğim.
هو هو وهو هو وهو
Duyduğunuz gibi ve huve, huve kelimesi Allah'ı temsil eder. O diye bahseder Rabbim kendisinden. Yahve, huve. Bakın aynı şey. Kendisi ne diyor hani videoda? İşte Yahve'dir ve Allah böyle demiştir. Hani ben bunu araştırmadım, bilmiyorum. Varsa eğer Tevrat'ta böyle bir şey zaten doğrudur. Kur'an'da da kendisini Yahve, Huve aynı şeyle belirtmiştir Rabbimiz. Neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum. Devam edelim. Yine Bakara suresi yüz otuz dokuzuncu ayet.
وهو وهو وهو
Gördüğünüz gibi ve huve. Geçelim yüz altmış üçüncü ayete.
هو هو
Yine huve. Geçelim iki yüz elli beşinci ayete.
Bakın kardeşlerim, e, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci de yine iki tane var.
هو هو وهو وهو.
Şimdi buradan geçelim Ali İmran suresine. Ali İmran suresi ikinci ayet. Şurada yine.
هو هو هو.
Yine duydunuz Huve. Altıncı ayete geçelim. Burada da yine iki tane var.
هو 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 هو.
Şimdi de bunların hepsine noktayı koyan e, sureye geçelim. İhlas suresine. Rabbim orada Huve'nin Allah olduğunu kendisi zaten bildiriyor insanlara. Anlayan anlar, anlamayan da böyle saçmalar işte. Bakın şimdi kardeşlerim. Bu İhlas suresi dediğim belki bazı kardeşlerimiz bilmeyebilir. Kul huvallahu ahad diye okuduğumuz dua var ya. İşte odur, o suredir. Bakın şimdi.
قل.
Kul, yani bunu hepimiz biliyoruz. Kul yani de ki. Burada Peygamber Efendimiz'e yani e, getirilmiş bir şey. De ki, insanlara de ki.
هو الله هو الله قل هو الله.
Bakın kul huve Allahu
أحد.
ahad. Kul huvallahu ahad. Yani bakın kul de ki huve o Allah birdir. Burada da bakın İngilizcesinde de görüyorsunuz. Say O Prophet, de ki Muhammed, de ki peygamber. He is Allah. O Allah one and indivisible. Yani kardeşlerim huve Allah, yani o Allah birdir. Indivisible demek yani bölünmez, tüm, tam, yani hiçbir şeyi olmayan, parçası olmayan tek, tüm bir şey, yani tek birdir, tek bir ilahtır. O kul huve Allah, bakın huve Allah. Yani huve Allah'ın ismi sadece o diye geçtiği yerlerde Rabbimiz huve olarak söylemiş. Sen Yahve diyorsun, al sana huve. Aynı şey değil mi? Aynı şey. Neden o zaman Kur'an'da yok? Niye biliyor musunuz kardeşlerim? Çünkü bu adamın doğruları bulmayla bir alakası yok. Neden? Çünkü zaten daha önceki İngilizce videolarında Kur'an'ı üç defa okudum. İşte hiçbir şey e, anlamadım. Çünkü bunu Muhammed uydurmuş. Zaten bu videosunda da diyor, ileriki e, söylediği yerlere dikkat ederseniz işte e, şeyler e, bazı tanrılar varmış. Büyük tanrılardan biri de işte İslam gelmeden önce Hristiyanlık ve Yahudilik zamanında onların ismi, birinin ismi İlah'mış da İlah oradan işte Muhammed oradan esinlenmiş de oradan işte İlah diye uydurmuş, kendi peygamberliğini ilan etmiş ve ayrıca e, Kur'an'ı da kendisi uydurmuş. Tamam, çok güzel. Şimdi buna da mantıklı bir cevap verelim.
Şimdi zaten kendisi ayrıca e, Peygamber Efendimiz'e pedofili diyor. Bunu yine İngilizce videolarında var. E, Türkçe videolarında da yapmış mıdır onu bilmiyorum. Denk gelmedim. Yapmıştır, yapmamış değildir. Kesin yapmıştır. Zaten e, kendisi hakkında bir e, e, Türk Devleti hakkında tutuklama da vardı. E, Peygamber Efendimiz'e e, ait bir videosu vardı. İngilizce bir videosu. Onu aşağılayan. Neyse oraya fazla girmeyeceğim. Şimdi o kardeşlerim bakın ben bu adamı çok dedim ya İngilizce kanalında da rezil ettim ama bu adam rezil olmayan bir adam. Şimdi kardeşlerim madem Kur'an-ı Kerim'i Muhammed uydurdu. Güzel. Tamam. Muhammed pedofili bir insan. Tamam. O da iyi. Ondan sonra Allah yok. Tamam. O da yok. Peki kardeşim sen pedofili bir insanın neden hep habire videolarını yapıyorsun? Ve pedofili bir insanın uydurduğu bir tanrıdan neden bahsediyorsun? Pedofili insanın yazdığı kitabın neden her zaman e, videolarına katıyorsun? Sen de mi pedofilisin? Yoksa sende pedofili eğilimi mi var? Buna bir cevap ver. Bu bir. İkinci, Kur'an'ı Muhammed uydurdu diyorsun. Ondan sonra da Kur'an'ı rezil etmek veyahut da işte Kur'an'ı rezil etmek sana düşmez. Yapamazsın da. Yani senin amacın o. İşte Kur'an'ı rezil etmek için güya işte Allah'ı küçük düşürmek için e, hadis getirip Kur'an'ı yalanlamaya çalışıyorsun. Getirdiğin hadis de pedofili dediğin insanın sözleri. Yani bu kadar salak bir insansın ama hala beynin idrak edemiyor. Niye? Çünkü kalbine perde inmiş. Kalp override. İngilizce'de override demek yani kalp o işlemciyi, işlemcinin işlem yapmasına izin vermiyor. Yani beyin işlem yaparken kalp izin vermiyor. Neden? Perde var. Ondan sonra işte Allah yok diyorsun, peygamber uydurdu diyorsun. Allah'ı yalanlarken de aynı şekilde hadisleri getiriyorsun, bilmem neyi getiriyorsun. Yine bu pedofilinin sözlerini getiriyorsun. Yani sen ne ayaksın birader? Pedofili misin, pedofili misin, nesin? Eğilimin mi var? Habire madem bu olmayan bir şeyse sen olmayan bir şeyle niye kavga ediyorsun? Hani Kur'an uydurulmuş bir şey. Peygamber de zaten şu an yok. Sen kimle kavga ediyorsun? Kavgan niye? Amacın ne? Amacın belli. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum, Rabbim de biliyor. Senin amacın İslam dinini e, zehirlemek, Müslümanları İslam dininden uzaklaştırmak. Ama işte gördüğün gibi bunda başarısız oldun. Çünkü senin sayende ben Kur'an'ı okudum. Senin e, o işte Peygamber Efendimiz'e isnat etmiş olduğun altı yaşındaki Hazreti Ayşe videonu seyrettikten sonra ben bu işi araştırmaya karar verdim ve Kur'an'ı okudum. Çünkü gençken de çok duyduğum bir meseleydi. Okudum ve bunun doğru olmadığını zaten biliyorum. Hem İngilizce kanalımda hem Türkçe kanalımda da videoyu yaptım. Seni rezil eden videolarda yaptım. Ama sen de rezil olma diye bir şey yok. Çünkü senin amacın belli.
Hem Kur'an'ı Muhammed uydurdu diyeceksin, hem Muhammed'in sözlerini getirip Kur'an'ı yalanlayacaksın. Bu kadar saçma bir insansın, bu kadar mantıksız bir insansın. Ama seni dinleyenlerin de kafası maalesef çalışmıyor. E, onların da amacı belli. Ben buradan her zaman seni rezil edeceğim. Yani ortalık boş değil. Biz Allah'ın izniyle Kur'an'ı okuyan insanlar olarak ben seni kendim olarak seni her zaman rezil edeceğim. Eğer bundan sonra mantıklı bir şey getirirsen tartışırız ama mantıklı söylediğin hiçbir söz konusu değil. Ben yine de buradan Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Anlamadığınız yeri de varsa e, bu abinize, bu kardeşinize yazın. Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu Rıdvan Aydemir'den uzak durun. Bu kendisi hiçbir şeyi anlamamış bir insan. Saçma saçma konuşan bir insan. Hiç konuştuğunda delil olmayan bir insan. Ayrıca şimdi e, videomu tamamlamadan önce hani kendisi videosunda bir sürü Yahve falan diye böyle e, harfler getirmiş, İbranice yazılar getirmiş. Ben de şimdi sizi kardeşlerim küçük bir video ile bırakacağım baş başa. Tevrat'ta Muhammed isminin geçtiğini söyleyen. Bak bakalım İbranice'de Tevrat'ta Muhammed geçiyor mu geçmiyor mu? Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim. O videoyu size sunuyorum.
And I had a question some a while back to discuss Allah, Allah, Allah and God. And he said, I won't get into that subject. We won't discuss it. Um, the, the Muslims believe in Allah, but Rabbi Potasnik would not, would not compare anything. Uh, would you care to mention anything? At who?
Yeah, I, when I did before, I'll do now also. Uh, Allah is taken from name from Elokah.
Oh, please.
Elokah, which is, we use that word all the time. We have the same God as the Arabs. We believe in the same God, one God. So it's a paradox. See, the Christians believe in the uh, Trinity, the, you know, whatever that's supposed to mean. But it's a part of it is their their God, who's the J C, we call him. But uh, that so that's uh, not our belief at all. We, we're not allowed to believe in anything like that.
But the word Muhammad is there in the Hebrew language in the original.
In reading the English translation of Song of Songs five sixteen, it finishes the description by saying, he is altogether lovely, but what most people don't know is that the name of that man was given in the original Megillot. Here is verse sixteen, and how it is written in ancient Hebrew, before introducing the vowels, in the eighth century. From the Hebrew Bible, on scripture text dot com. Here is the word in question.
This word is made of four letters.
Mem, Het, Mem, Dalet.
Now when reading the word as it is written in its original form, with no vowels, it can be read as Muhammad, which is the name of the Muslim prophet, or as Mamad with no A after the H. According to Ben Yehuda's Hebrew English Dictionary, it is correctly pronounced as Muhammad, not Mamad.